Hiç düşündünüz mü? Yaşımız ilerledikçe kaslarımızın zayıflaması kaderimiz mi? Bir zamanlar merdivenleri ikişer ikişer çıkan, torunlarını kollarında kolayca taşıyan bizlerin, şimdi market poşetlerini taşırken bile zorlanması, bir yerden kalkarken destek arayışı içine girmesi gerçekten de kabul etmemiz gereken bir durum mu? Sabah yataktan kalkarken hissettiğiniz o yorgunluk, eskisi gibi dinlenemediğinizi düşündüğünüz o anlar, belki de en sevdiğiniz hobilerinize devam etmekte yaşadığınız güçlükler. Bunlar sadece yaşlanmanın doğal bir sonucu olarak mı görülmeli? Kaslarımızdaki bu güç kaybı, bağımsızlığımızı ve hayat kalitemizi doğrudan etkiliyor, değil mi? Sevdiğimiz insanlara yük olmak, kendi işlerimizi yapamaz hale gelmek, hepimizin içini burkan bir düşünce. Ama size bir sır vereyim mi? Kas kaybı geri döndürülemez bir yazgı değil. Hatta yetmiş beş yaşından sonra bile kaslarınızı doğal yollarla yeniden inşa etmeniz, kendinizi daha zinde, daha güçlü ve daha bağımsız hissetmeniz mümkün. Vücudumuzdaki her hücre, her doku doğru besinlerle desteklendiğinde inanılmaz bir iyileşme ve Y T ve yenilenme potansiyeline sahip. Önemli olan bu potansiyeli nasıl ortaya çıkaracağımızı bilmek. İşte bu videoda özellikle mutfağımızın çok tanıdık bir köşesinden çıkan, belki de değerini yeterince bilmediğimiz, ancak kaslarınızı yeniden güçlendirme konusunda mucizeler yaratabilecek tek bir besin üzerinde duracağız. Bu besinin basitliği sizi şaşırtabilir ama etkisi gerçekten de büyüleyici. Size hayatınızın her anında dinç ve aktif kalmanız için pratik ve kolay uygulanabilir bilgiler sunacağım. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü size sunacağım bu değerli bilgi sizi gerçekten şaşırtabilir ve hayatınızda büyük bir fark yaratabilir. Güçlü kaslara sahip olmak sadece fiziksel bir avantaj değil, aynı zamanda zihinsel bir özgürlük ve yaşam enerjisi demektir. Ve bunu başarmanın yolu sandığınızdan çok daha kolay ve ulaşılabilir. Peki nedir bu bahsettiğimiz mucizevi besin? Belki de her sabah kahvaltı sofranızda yer alan o mütevazı ama gücü tartışılmaz besin. Yumurta. Evet, yanlış duymadınız. Bildiğimiz yumurta. Bazılarınızın aklına hemen kolesterol endişeleri gelmiş olabilir, değil mi? Yumurta kolesterolü yükseltir mi? Ne kadar yemeliyiz? Gibi sorular. Haklısınız. Eskiden böyle düşünülüyordu ve bu konuda pek çok bilgi kirliliği vardı. Ama güncel araştırmalar ve beslenme bilimi bize çok farklı şeyler söylüyor. Ve emin olun, özellikle yetmiş beş yaş ve üzeri bireyler için yumurta adeta bir yaşam iksiri niteliğinde. Düşünün bir kere, küçücük bir yumurta, bir canlının tüm büyümesi ve gelişimi için gerekli olan her şeyi içinde barındırıyor.
İşte bu yüzden yumurta tam protein kaynağı olarak adlandırılır. Ne demek tam protein? Yani vücudumuzun kendi başına üretemediği, dışarıdan almak zorunda olduğumuz tüm temel amino asitleri eksiksiz bir şekilde içeriyor. Kaslarımız amino asitlerden oluşur ve bu amino asitler olmadan yeni kas lifleri inşa edemeyiz veya mevcut kaslarımızı onaramayız. Yaşımız ilerledikçe kaslarımızdaki protein sentezi yavaşlar ve kas kaybı hızlanır. İşte bu noktada yumurtanın önemi katlanarak artıyor. İçerdiği yüksek kaliteli protein, vücudumuz tarafından çok kolay ve verimli bir şekilde emilip kaslara taşınır. Sanki kaslarınıza özel olarak üretilmiş bir yapı taşı seti gibi düşünün. Her sabah yediğiniz bir ya da iki yumurta, gün boyunca kaslarınızın onarılması ve güçlenmesi için gerekli olan ham maddenin önemli bir kısmını sağlar. Teyze Ayşe'nin torunlarını kucağına alabilmesi, Dede Mehmet'in bahçesinde keyifle çalışabilmesi için o kaslara ihtiyacı var, değil mi? Yumurta, işte tam da bu ihtiyacı doğal ve lezzetli bir şekilde karşılıyor. Gelelim kolesterol meselesine. Modern beslenme araştırmaları, besinlerle alınan kolesterolün kanımızdaki kolesterol seviyesini eskiden sanıldığı kadar yükseltmediğini gösteriyor. Vücudumuzdaki kolesterolün büyük bir kısmı karaciğerimiz tarafından üretilir ve bu üretim diyetimizden çok genetik faktörler ve genel yaşam tarzımızla ilişkilidir. Yani doktorunuz özel bir diyet kısıtlaması önermediği sürece haftada dört beş hatta her gün bir yumurta yemek çoğu insan için tamamen güvenli ve hatta faydalıdır. Hatta bazı araştırmalar yumurtanın iyi kolesterol olan H D L'yi artırabileceğini bile gösteriyor. Yumurtanın sarısı da içerdiği D vitamini, B vitaminleri ve kolin gibi değerli besinlerle adeta bir vitamin deposudur. D vitamini, kas fonksiyonları ve kemik sağlığı için kritik öneme sahiptir. Özellikle ileri yaşlarda D vitamini eksikliği çok yaygındır ve bu da kas güçsüzlüğüne yol açabilir. Bir yumurta yiyerek hem kaslarınıza protein sağlıyor hem de kemiklerinizi destekleyen önemli bir vitamin almış oluyorsunuz. Peki yumurtayı nasıl tüketmeli? Haşlanmış, omlet, menemen, çılbır. Türk mutfağında yumurtanın sayısız hali var. En basitinden sabah kahvaltınızda taze haşlanmış bir yumurta, yanında bir dilim peynir ve bol yeşillik. İşte size güne enerjiyle başlamanın ve kaslarınızı beslemenin en lezzetli yolu. Veya akşam yemeğinde hafif bir menemen, belki biraz sebzelerle zenginleştirilmiş bir omlet. Hem doyurucu hem de besleyici. Yumurta, sindirimi kolay olduğu için de ileri yaşlardaki bireyler için ideal bir besindir.
Midede ağırlık yapmaz, kolayca sindirilir ve besin değeri çok yüksektir. Düşük kalorili olmasına rağmen yüksek protein içeriği sayesinde uzun süre tokluk hissi verir. Bu da gereksiz atıştırmalıkların önüne geçerek sağlıklı kilo kontrolüne de yardımcı olur. Unutmayın, sağlıklı bir kas yapısı için sadece protein değil, aynı zamanda ideal kiloda kalmak da çok önemlidir. Yani yumurta sadece kaslarınızı güçlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda genel sağlığınızı da birçok yönden destekliyor. Elbette sadece yumurta yemek yeterli değil. Kaslarınızı güçlendirmek için birkaç önemli adımı daha atmalıyız ve beslenmemizi çeşitlendirmeliyiz. Yumurta harika bir başlangıç noktası olsa da, vücudumuzun farklı besinlerden gelen diğer protein ve vitaminlere de ihtiyacı var. Çeşitlilik hem besin öğesi alımını garantiler hem de yemekleri daha keyifli hale getirir. Şimdi gelelim diğer önemli alışkanlıklara ve besinlere. Kaslarınızı güçlü tutmanın sırrı sadece tek bir yiyecekte değil, genel bir yaşam tarzında saklıdır. Yumurtanın yanı sıra protein alımımızı çeşitlendirmek, kaslarımızın farklı amino asitlere ulaşmasını sağlar. Mutfağımızda bulabileceğiniz yine tanıdık ve hesaplı başka hangi besinler bize yardımcı olabilir? Özellikle süt ürünleri. Bu konuda yumurtanın en iyi arkadaşı diyebiliriz. Yoğurt, peynir ve süt yüksek kaliteli proteinin yanı sıra kas ve kemik sağlığı için hayati önem taşıyan kalsiyum içerirler. Bir kase ev yapımı yoğurt, içerdiği probiyotikler sayesinde sindiriminizi de desteklerken kaslarınıza gerekli proteini sağlar. Sabah kahvaltınızda bir dilim beyaz peynir, akşam yemeğinizin yanında cacık veya ara öğünde bir kase yoğurt. Bunlar hem geleneksel hem de oldukça besleyici seçeneklerdir. Yalnızca protein değil, aynı zamanda kemiklerinizin gücü için de kalsiyumun ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Güçlü kemikler olmadan güçlü kaslar da işlevini tam olarak yerine getiremez. Bu yüzden süt ürünleri genel iskelet ve kas sağlığınız için vazgeçilmezdir. Sadece protein değil, vücudumuzun kasları onarması ve enerji üretmesi için başka besinlere de ihtiyacı var. Baklagiller, yani mercimek, nohut, fasulye gibi mucizevi besinler, bitkisel proteinin en zengin kaynaklarından biridir. Aynı zamanda lif açısından da zengindirler. Bu da sindirim sisteminizin düzenli çalışmasına yardımcı olur ve uzun süre tokluk hissi verir. Bir tabak mercimek çorbası, annelerimizin, ninelerimizin şifa niyetine içirdiği o güzel çorba aslında bir protein deposudur. Haftada birkaç kez baklagil tüketmek hem protein ihtiyacınızı karşılar hem de genel sağlığınıza katkıda bulunur.
Kuru fasulye, nohut yemeği gibi geleneksel lezzetlerimiz, protein açısından ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlatmalı bize. Peki ya su? Evet, su. Çoğumuz su içmenin kaslarla ne alakası olduğunu düşünmeyiz bile. Ama aslında kaslarımızın büyük bir kısmı sudan oluşur ve yeterli su tüketimi kaslarınızın esnekliğini, gücünü ve fonksiyonunu doğrudan etkiler. Susuz kalmak kas kramplarına, yorgunluğa ve hatta kasların protein sentezi yeteneğinin azalmasına neden olabilir. Günde en az sekiz on bardak su içmeye özen gösterin. Çay ve kahve suyun yerini tutmaz, unutmayın. Suyunuzu yanınızdan ayırmayın. Her öğünle birlikte bir bardak su içmeyi alışkanlık haline getirin. Hava sıcak olmasa bile vücudumuz suya ihtiyaç duyar. Susuzluk hissi genellikle yeterince geç ortaya çıkar. Bu yüzden susamayı beklemeyin, düzenli aralıklarla küçük yudumlar alın. Sadece beslenme yeterli mi? Elbette hayır. Kaslarımızın varlığını hissetmek, onların gücünü korumak ve artırmak için onları kullanmalıyız. Hafif egzersiz ve düzenli hareket kaslarınızı uyandırır ve güçlenmelerini teşvik eder. Benim yaşım geçti, spor mu yapacağım demeyin sakın. Burada bahsettiğimiz öyle ağır antrenmanlar değil. Günde yarım saatlik tempolu bir yürüyüş, evde yapabileceğiniz basit esneme hareketleri, sandalyeden kalkıp oturma egzersizleri veya merdivenleri kullanmak bile kaslarınız için harikalar yaratabilir. Unutmayın, kaslar kullanılmadıkça zayıflar. Düzenli hareket sadece kaslarınızı değil, aynı zamanda eklemlerinizi de esnek tutar, denge yeteneğinizi geliştirir ve düşme riskini azaltır. Komşularınızla bahçede sohbet ederken ayakta durmak, torunlarınızla hafif oyunlar oynamak bile birer egzersizdir. Yeter ki bedeninizi hareket ettirin. Her gün biraz daha fazla hareket etmeye çalışın. Belki bir durak erken inip yürümek, belki ev işlerini biraz daha enerjiyle yapmak. Küçük adımlar büyük farklar yaratır. Tüm bu çabaların boşa gitmemesi için geceleri yeterince dinleniyor muyuz? Evet, uyku kalitesi. Kas onarımı ve büyümesi için uyku, beslenme ve hareket kadar önemlidir. Siz uyurken vücudunuz kendini onarır. Hormonlar salgılar ve kas liflerini yeniler. Yetersiz uyku, kas kaybını hızlandırabilir ve ertesi gün kendinizi yorgun hissetmenize neden olabilir. Her gece yedi sekiz saat kaliteli uyku almaya çalışın. Uykudan önce ağır yemeklerden kaçının, ekran başında çok fazla zaman geçirmeyin. Yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutmaya özen gösterin.
Belki bir bitki çayı içmek, hafif bir kitap okumak size yardımcı olabilir. Unutmayın, derin ve dinlendirici bir uyku, kaslarınızın yenilenmesi için en iyi ilaçtır. Son olarak, özellikle ileri yaşlarda göz ardı edilen ama kas gücü için kritik olan bir başka faktör D vitamini. Güneş ışığı D vitamininin en iyi kaynağıdır. Ancak yaşımız ilerledikçe ciltteki D vitamini sentezi azalır. D vitamini eksikliği kas zayıflığına, kemik erimesine ve genel yorgunluğa yol açabilir. Doktorunuzla konuşarak D vitamini seviyenizi kontrol ettirmeniz ve gerekirse takviye almanız çok önemlidir. Ayrıca D vitamini içeren somon, ton balığı gibi yağlı balıkları ve yumurta sarısını beslenmenize dahil etmek de faydalı olacaktır. Güneşli havalarda, özellikle sabah veya öğleden sonra on beş yirmi dakika doğrudan güneş ışığına maruz kalmak da vücudunuzun D vitamini üretimine yardımcı olur. Tabii ki güneşin zararlı etkilerinden korunarak uygun saatlerde ve dozunda. Unutmayın, kaslarınızın güçlü olması sadece kendinizi iyi hissetmenizi sağlamaz, aynı zamanda bağımsızlığınızı korumanız ve sevdiklerinizle dolu dolu bir yaşam sürdürmeniz için de olmazsa olmazdır. Gördüğünüz gibi kaslarınızı yeniden inşa etmek için öyle sihirli formüllere ya da pahalı ürünlere ihtiyacımız yok. Mutfağımızın baş tacı yumurtanın gücünü hatırladık. Yanına yoğurdumuzu, mercimeğimizi, balığımızı eklemeyi konuştuk. Yeterli su içmenin, her gün biraz hareket etmenin ve kaliteli uyumanın ne kadar önemli olduğunu yeniden keşfettik. Tüm bu küçük alışkanlıklar bir araya geldiğinde hayatınızda büyük bir fark yaratma potansiyeline sahip. Belki de bu alışkanlıkların birçoğu zaten hayatınızın bir parçasıydı. Sadece onları doğru bir bakış açısıyla değerlendirmemiş olabiliriz. Şimdi her birine daha bilinçli yaklaşarak kaslarınıza ve dolayısıyla genel sağlığınıza yatırım yapma zamanı. Unutmayın, yaş sadece bir sayı. yetmiş beşinden sonra bile güçlü ve dinç bir yaşam sürmek sizin elinizde. Her sabah uyandığınızda kendinizi daha enerjik, daha hareketli hissetmek, merdivenleri çıkarken eskisi gibi nefesinizin kesilmemesi, torunlarınızı kucağınıza alırken kendinize güvenmek. Bunlar hayal değil, ulaşılabilir hedeflerdir. Küçük adımlar atarak büyük değişimler yaratabilirsiniz. Her gün bir yumurta, bir kase yoğurt, bir bardak fazla su, birkaç dakikalık yürüyüş. Bunlar sizi hayal ettiğinizden çok daha iyi bir noktaya taşıyacaktır. Vücudunuza iyi bakın. O sizin en sadık dostunuz.
Yılların getirdiği bilgeliği güçlü bir bedenle birleştirerek hayatınızın tadını doyasıya çıkarın. Bu bilgiler size yardımcı oldu mu? Bu videoda anlattıklarımı hayatınıza uygulamaya başladığınızda neler hissettiğinizi, kaslarınızda ve genel enerjinizde ne gibi değişiklikler fark ettiğinizi çok merak ediyoruz. Deneyimlerinizi bizimle paylaşın. Yorumlarda neler düşündüğünüzü yazın. Belki sizin de kas gücünüzü artırmak için kendinize özgü ipuçlarınız vardır. Bunları da diğer izleyicilerimizle paylaşarak onlara ilham verebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olun. Ki bu tür değerli bilgileri daha fazla kişiye ulaştırabilelim ve bu güzel topluluğu birlikte büyütelim. Unutmayın, birlikte daha güçlüyüz. Hepimizin birbirimizden öğreneceği çok şey var. Hayatınızın her yaşında en iyi halinizi yaşayın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, dinç ve güçlü kalın. Kendinize iyi bakın.